Diken eken adamın hikayesi. Sert huylu bir adam yolun kenarına dikenler ekti. Dikenler büyüyüp çoğalınca yoldan geçenleri rahatsız etmeye başladı. Yoksulların ayaklarını kanatıyor, giysilerini yırtıyordu. Yoldan geçenler, bu dikenleri sök, insanları rahatsız etmesin demeye başladılar. Ama adam bunlara aldırmıyordu. Bir gün Allah'ın bir ermişi ona, kesinlikle bu dikenleri sökmelisin, dedi. Adam cevap verdi. Elbet bir gün sökerim. Adam dikenleri sökme işini yarın yarın diyerek erteledikçe dikenler büyüyüp çoğalmaya devam ediyordu. Ermiş adama, ey verdiği sözünde durmayan adam, sök şu dikenleri artık, dedi. Adam, bugün işim çok fazla, bugün olmazsa yarın, bir gün kesinlikle sökeceğim ama, dedi. Allah'ın ermişi bunun üzerine şu sözleri söyledi. Sen hep yarın diyerek bu işi erteliyorsun. Ama şunu bil ki her geçen gün o dikenler büyüyüp güçleniyor, dikenleri sökecek olan sen ise gücünü kaybediyorsun. Dikenler gün geçtikçe çoğalıp gençleşiyor, sense her geçen gün biraz daha yaşlanıyorsun. Filozof ve Kaptan. Ali her şeyi bildiğini zanneden bir filozofmuş. Aynı zamanda ülkenin en zeki adamı olduğunu da söyler dururmuş. Ali bir gün Sami isimli arkadaşının tavsiyesi üzerine bir deniz yolculuğuna çıkmış. Gezinin ilk günlerinde filozof Ali tayfalarla sürekli felsefe konuşuyormuş. Daha doğrusu kendisi anlatıyor, tayfalar da onu dinliyorlarmış. Bu dinleme biraz da sıkıcı olmuyor değilmiş hani. Tayfalarla birlikte kaptan da bu işten çok sıkılmış olacak ki bir gün filozof Ali'ye konuştuklarından çok sıkıldıklarını söylemiş. Ali, söylenene hiç aldırmadan felsefe hakkında bir şey biliyor musun sen diye sormuş kaptana. Kaptan, üzgünüm ama hayır deyince Ali büyük bir kibirle ne acı, bunu bilmemekle gitti hayatının yarısı demiş.
Kaptan hiçbir şey söylemeden dümenin başına geçmiş. Günlerce süren gemi yolculuğunda Filozof Ali hiç kimseye bir şey sormadan, kimseyi dinlemeden sadece kendi bildiklerini anlatıp duruyormuş. Mesela kıyıdan uzaklara açılmalarına rağmen deniz, okyanus, yüzmek, geminin hızı veya okyanusların güvenliğiyle ilgili hiçbir şey merak etmiyormuş. Bir süre sonra bulundukları yerde birden fırtına kopacağı işaretini almışlar. Kaptan bu durumdan iyice endişe duymaya başlamış. Bütün mürettebat telaşa kapılmış, bir şeyler yapmanın çaresine bakarken Filozof Ali kendi kabininde kafası yine kendi konularıyla meşgul, umursamaz bir şekilde öylece oturup duruyormuş. Rüzgar şiddetini artırıp gemide kaptan dahil herkes kontrolünü kaybedince gemi su almaya başlar ve kabaran dalgalardan göz gözü görmez olur. Herkes ortalıkta koşuştururken kaptanın aklına Ali gelmiş. Mürettebatlarından birine Ali'yi aratmış. Mürettebat Ali'nin odasına gittiğinde onu kabinin kapısına yapışmış, dengesini korumaya çalışırken bulmuş. "Çabuk acele et, gemi batıyor, hemen terk etmeliyiz." Ali paniklemiş ve ne olduğunu anlamaya çalışırken bir an kendini güvertede bulmuş. Güvertede Ali'yi gören kaptan, "Yüzme biliyor musun?" diye sormuş. Ali panik içinde hayır deyince kaptan, "Ne acı, bunu bilmemekle kaybettin hayatının tamamını" demiş. Bunu söylemekle kaptan, filozof Ali'ye hayatı boyunca unutamayacağı bir ders vermiş. O gece kaptan ve mürettebat sular sakinleşince başka bir geminin yardımıyla kurtulmuşlar. Tabii ki Ali de. O günden sonra da Ali'nin ağzından o çok bildiği felsefe hakkında tek bir kelime dahi çıkmamış. Bu olaydan birkaç yıl sonra Ali, yakın dostu olduğu kaptana bir hediye göndermiş. Dalgalarla boğuşan bir gemi resmiymiş bu. Fakat asıl önemli olanı da resmin altında yazan sözlermiş. Sadece boş şeyler su üstünde kalır. İnsani ihtiyaçlardan uzak dur ki, varlık okyanusunda yüzebilesin. Nasıl bir hayat? Bir zamanlar bir dağın yamacında yalnız başına yaşayan bir bilge varmış. Maddi ve manevi dertleri olanlar, dünyanın birçok bölgesinden bu yöreye gidip bu bilgini ziyaret ediyor, ona akıl danışıyorlarmış. Bir gün genç bir adam kafasına takılan bir soruyu sormak için buraya kadar gelmiş. Küçük bir kulübe olarak tasarladığı bu yer adeta bir saray yavrusuymuş.
İçeride birçok insan soru ve sorunları için uzun kuyruk oluşturmuş. Bu genç de sıraya girmiş. Sıra ona gelince sorusunu sormuş. Bana yaşamı özetler misin? Nasıl bir hayat en iyi hayattır? Bilge cevap vermiş. Bu soruya vereceğim cevap uzun olacak. Sıranın bitmesini beklemelisin ki rahat rahat konuşalım. Sen bu arada benim evimi gez. Bir de sana bir kaşık sıvı yağ veriyorum. Sakın onu dökmeyesin. Genç elinde yağ dolu kaşıkla odaları dolaşmış. Uzun bir müddet sonra tekrar bilgenin karşısına çıkmış. Bilge adam sormuş, evimi dolaştın mı? Evet cevabını alınca devam etmiş. Peki halılarımın desenlerine dikkat ettin mi? Hangi şekiller var? Hayır, dikkat etmedim. Peki kitaplarım, kitaplığım nasıl, duvar resimlerimi inceledin mi? Genç karşılık vermiş. Ama ben yağ dökülür endişesiyle onlara dikkat edemedim. Peki o zaman şimdi git evimin eşyalarını iyi tanı ki beni de tanıyasın. Bu arada yağa dikkat et. Genç evi dolaştıktan sonra tekrar gelmiş ve evdeki bütün eşyalar hakkında ayrıntılı bilgiler vermiş. Çok güzel, gerçekten çok dikkatli incelemişsin. Peki ama yağ ne alemde? Yağa dikkat ettin mi? Diye bilge adam sormuş. Genç şaşkın şaşkın kaşığa bakarak, "Eyvah, evi incelerken yağı unutmuşum. Yağın hepsi dökülmüş," demiş. Bilgin, gencin ilk sorusunu gülümseyerek cevaplamış. Anlamlı hayat şudur: elindeki yağı dökmeden evi inceleyebilmektir. 86.400 saniye. Bankada bir hesap sahibi olduğunu düşün. Hesabına her sabah 86.400 dolar para yatırılıyor fakat bu paranın hepsini akşama kadar harcamak zorundasın. Ertesi güne transfer edilemez. Paranı kullansan da kullanmasan da hesap her akşam sıfırlanıyor. Ne yaparsın? Tabii ki hepsini harcamaya çalışırsın. Hepimiz Zaman adlı bu bankanın müşterileriyiz. Her sabah 86.400 saniyeye sahip oluyoruz. Yarına transfer edilemez. Her sabah hesabımız dolar, her akşam boşalır. Geri dönüş yok. Saniyelerini şu anı yaşayarak harca. En iyisi bunlarla yatırım yap. Mutluluk, sağlık ve başarı için. Zaman kaçıyor. Her gün için en iyisini yap.
Bir senenin değerini anlamak için sınıfta kalmış bir öğrenciye sor. Bir ayın değerini anlamak için 8 aylık bir bebek doğuran anneye sor. Bir haftanın değerini anlamak için haftalık dergi çıkaran bir çilekeşe, bir saatin değerini anlamak için kavuşmayı bekleyen sevgililere sor. Bir dakikanın değerini anlamak için treni kaçıran yolcuya sor. Bir saniyenin değerini anlamak için bir kazayı önleyemeyen sürücüye sor. Bir salisenin değerini anlamak için olimpiyatlarda gümüş madalya kazanan koşucuya sor. Her anını değerlendir, her dakikanı çok özel biriyle paylaş. Zamanına ortak edebileceğin kadar özel biriyle. Unutma, zaman hiç kimse için durmaz. Geçmiş zaman tarihtir. Gelecek zaman sırlar, meçhullerle dolu. Sadece şu an sana verilen gerçek bir armağandır. Bu hafta dostluk haftası olsun. Arkadaşlar bulunmaz mücevherlerdir. Bizi üzerler, cesaretlendirirler ve zaman zaman da avuturlar. Kalplerini bize açarlar. Arkadaşlarına onları sevdiğini göster. Arkadaşlık mesajını herkese gönder. Cevap alırsan bütün hayatın için bir dostun bulunduğunu anlarsın. Onlara ne kadar çok ihtiyacın olduğunu ve senin için ne kadar önemli olduklarını dikkatle denersen görürsün. Ada. Bir zamanlar bütün duyguların üzerinde yaşadığı bir ada varmış. Mutluluk, üzüntü, bilgi ve tüm diğerleri. Aşk dahil. Bir gün adanın batmakta olduğu duygulara haber verilmiş. Bunun üzerine hepsi adayı terk etmek için sandallarını hazırlamışlar. Aşk, adada en sona kalan duygu olmuş. Çünkü mümkün olan en son ana kadar beklemek istemiş. Ada neredeyse battığı zaman aşk yardım istemeye karar vermiş. Zenginlik çok büyük bir teknenin içinde geçmekteymiş. Aşk, "Zenginlik, beni de yanına alır mısın?" diye sormuş. Zenginlik, "Hayır alamam, teknemde çok fazla altın ve gümüş var. Senin için yer yok," demiş. Aşk, çok güzel bir yelkenlinin içindeki kibirden yardım istemiş. "Kibir, lütfen bana yardım et." "Sana yardım edemem aşk. Sırılsıklamsın ve yelkenimi mahvedebilirsin," diye cevap vermiş kibir. Üzüntü yakınlardaymış ve aşk yardım istemiş. "Üzüntü, seninle gelebilir miyim?"
Of, aşk, o kadar üzgünüm ki yalnız kalmaya ihtiyacım var. Mutluluk da aşkın yanından geçmiş ama o kadar mutluymuş ki aşkın çağrısını duymamış bile. Gel aşk, seni yanıma alacağım. Bu, aşktan daha yaşlıca birisiymiş. Aşk o kadar şanslı ve mutlu hissetmiş ki kendini, onu yanına alanın kim olduğunu öğrenmeyi akıl edememiş. Yeni bir kara parçasına vardıklarında aşka yardım eden yoluna devam etmiş. Ona ne kadar borçlu olduğunu fark eden aşk, bilgiye sormuş. Bana yardım eden kimdi? O, zamandı diye cevap vermiş bilgi. Zaman mı? Neden bana yardım etti ki? Diye sormuş aşk. Bilgi gülümsemiş. Çünkü sadece zaman aşkın ne kadar büyük olduğunu anlayabilir. Affet babacığım. Evliliğinden beri evinde kalan babası yüzünden eşiyle sürekli tartışıyordu. Eşi babasını istemiyor ve onun evde bir fazlalık olduğunu düşünüyordu. Tartışmalar bazen inanılmaz boyutlara ulaşıyordu. Yine böyle bir tartışma anında eşi bütün bağları kopardı ve ya ben giderim ya da baban bu evde kalmayacak diyerek rest çekti. Eşini kaybetmeyi göze alamazdı. Babası yüzünden çıkan tartışmalar dışında mutlu bir yuvası, sevdiği ve kendini seven bir eşi ve bir de çocukları vardı. Eşi için çok mücadele etmişti evliliği sırasında. Ailesini ikna etmek için çok uğraşmış ve birçok sorunla da karşılaşmıştı. Hala onu ölürcesine seviyordu. Çaresizlik içinde ne yapacağını düşündü ve kendince bir çözüm yolu buldu. Yıllar önce avcılık merakı yüzünden kendisi için yaptırdığı kulübe tipi dağ evine götürecekti babasını. Haftada bir uğrayacak ve ihtiyacı neyse karşılayacak, böylelikle eşiyle de bu tür sorunlar yaşamayacaktı. Babasına lazım olacak bütün malzemeleri hazırladıktan sonra yatalak babasını yatağından kaldırdı ve kucakladığı gibi arabaya attı. Oğlu Can, "Baba ben de seninle gelmek istiyorum" diye ısrar edince onu da arabaya aldı ve birlikte yola koyuldular. Kara kışın tam ortalarıydı ve korkunç bir soğuk vardı. Kar ve tipi yüzünden yolu zor seçiyorlardı. Minik Can sürekli babasına, "Baba nereye gidiyoruz?" diye soru soruyor ama bir türlü cevap alamıyordu. Öte yandan nereye götürüldüğünü anlayan yaşlı adamsa gizli gizli gözyaşı döküyor, oğlu ve torununa belli etmemeye çalışıyordu.
Saatler süren zorlu yolculuktan sonra dağ evine nihayet ulaştılar. Epeydir buraya gelmemişti. Baraka tipindeki dağ evi artık çürümeye yüz tutmuş ve tavan da akıyordu. Barakanın bir köşesini temizledi, hazırladı ve arabadan yüklendiği yatağı oraya itinayla serdi. Sonra diğer malzemeleri taşıdı. En sonda babasını sırtlayarak yatağa yerleştirdi. Tipi adeta barakanın içinde hissediliyordu. Barakanın içinde fırtına vardı adeta, çaresizlik içinde babasını izledi. Daha şimdiden üşümeye başlamıştı. Yarın yine gelir, bir yorgan ve birkaç battaniye getiririm diye düşündü. Öyle üzgündü ki dünya başına göçüyor gibiydi. O bu duygular içindeyken babası yüreğine bıçak saplanmış gibiydi. Yıllarca emek verdiği oğlu tarafından bir barakaya terk ediliyordu. Gururu incinmişti, içi yanıyordu ama belli etmemeye çalışıyordu. Minik Cansa olanlara hiçbir anlam veremiyordu. Anlamsızca ama dedesinden ayrılacak olmanın vermiş olduğu üzüntüyle sadece seyrediyordu. Artık gitme zamanıydı. Babasının yatağına eğildi, yanaklarını ve ellerini defalarca öptü. Beni affet der gibi sarıldı, kokladı. Artık ikisi de kendine hakim olamıyor ve hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. Buna mecburum der gibi baktı babasının yüzüne ve Can'ın elini tutup hızla barakayı terk etti. Arabaya bindiler. Can yola çıktıklarında ağlamaya başladı. Neden dedemi o soğuk yerde bıraktın diye. Verecek hiçbir cevap bulamıyordu. Annen böyle istiyor diyemiyordu. Can, "Baba sen yaşlandığında ben de seni buraya mı getireceğim?" diye sorunca, işte o anda dünyası başına yıkıldı. O sorunun yöneltilmesiyle birlikte deliler gibi geri çevirdi arabayı. Barakaya ulaştığında "Beni affet baba" diyerek babasının boynuna sarıldı. Baba oğul sıkı sıkı sarılmış ve çocuklar gibi hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. Oğlu, "Baba beni affet, sana bu muameleyi yaptığım için beni affet" diye hatasını belli ediyordu. Babası oğlunun bu sözlerine en anlamlı cevabı veriyordu. Geri geleceğini biliyordum yavrum. Ben babamı dağ başına atmadım ki sen beni atasın. Beni bu dağda, bu dağda bırakamayacağını iyi biliyordum.